Merhaba arkadaşlar. Bugün yayıncılık yaparak kulaklık almaya çalışıyorum. Gün bir. Vallahi bunu, bunu nasıl atladım? Hesabım kötü. Daha geçmesini sevinirim. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Normal bütçemiz sıfır lira. Ama beğenip abone olursanız sevinirim. Ve atlıyoruz. Granos'a geldik. İnşallah adam falan olur. Araba da var, çok iyi. Loot yapıp arabaya binip kaçacağız. Şimdi eve gidelim bakalım. Bu arada herkes yoruma hangi takımda olduğunu yazsın. Merak ettim oğlum. Bu arada bazı işler diyor cihazın hangisi? Cihazıma göre tablet kullanıyorum. Samsung. iPad de almayı düşünüyorum. Bayağı, bayağı kişi iPad alıyor P U B G için. Ama yani pahalı geliyor. Bir de boş para. Ama tablet al yeter şu an bana yetiyor. Ama aga, aha. Ses geldi arkadaşlar. Gördüm adamı. Tamamdır. Bir tane gitti. Bir lootuna bakalım adamın, inşallah güzel bir adamın lootu vardır. Lan. Ananı. Pardon arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Çok çok çok. Çok fazla dalıyor. Gelsin bakalım. Çok iyi. Hayır, burada bunun daha ilk videom ve daha ilk uzun videom. Diğer shorts videolarını bayağı beğeniyorsunuz. Çok seviyorum. Ama lütfen bunu da izleyin. Yani aynı bu da ders istiyor. Çaba gerekiyor. Gece şu an saat çok geç. Saat on ikide birde video hazırlamaya çalışacağız yani. Ne için? Para için yani. Kulaklık almaya çalışıyorum. Çünkü hiç ses kat, yani ses kasmıyor abi. Ve hesabım bayağı kötü. Yani dalga geçiyorlar ama yapacak bir şey yok yani. Yapacağım da bir şey yok. Şu obez alak ya. Şu, şu işe yaramaz şeyleri at. Çünkü lazım değil. Bu elmayı ne yapacağız Allah aşkına? Ay, o elmayı getireni oyundan öldüreyim. Aa, araba sesi geldi. Buraya girebilirler. Yok, gelmiyor.
Para bayağı var. Şimdi lootumuz kötü ama yapacak bir şey yok. Basacağız şu arabaya. İnşallah güzel bir win alırız. Öyle umudum var. Şurada sadece iki kilim var. Arkadaşlar bir abone olsanız, beğeni alsanız. Fazla bir şey demiyorsanız abone olup beğeni atın ya. Çok fazla bir şey değil ya. Saat gece on bir on ikide birde video atmaya çalışıyoruz. Sabah altıda yayınlıyoruz. Çok zor yani. Lütfen bir çabama çabamın karşılığını verin ya. Lütfen. Şimdi geziniyoruz arkadaşlar. Ezici. Basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar herkes birbirini öldürüyor. Abi hiç ses kasmıyor bir de. Yani P U B G oynamak bayağı zor bu oyunda. Burada bir şey var mı? Yok, kimse yok. Yok. Ananı. O araba var orada. Birisi var. Nereye gitti? Oho, gitti bile. Aşağı mermimiz acayip az. İnşallah verimli kullanırız. Bu arada aga Brawl Stars'ta oynuyorum. İstek atmak isteyen atabilir, sıkıntı yok. Oynarız, kupa kasılır. Kulübümü de gösteririm birazdan. Kulübüme gelirsiniz artık ya. Bu arkadaşlar ses geldi ama e, sesim kötü geliyorsa özür dilerim çünkü mikrofonum falan hiçbir cihazım yok. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Alım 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 alım. Allah. Bayağı bomba var. Bir ara bu bombaları ölmüştüm. Acayip sinir bozucu. Spilon. Az önce buradan silah sesleri geliyordu ama. Bir yavaşlayacak ya.
Buggy alacağım ya, buggy alacağım. Arkadaşlar yeni etkinlik gelecek, yeni, yeni mod gelecek. Yeni mod geldiğinde herkese arkadaşlar beklerim. Arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Videonun sonunda hatırlarsam I D'mi vereceğim. Beraber rank kasarız. Sıkıntı yok. Arkadaşlar burada çok daha dalga geçmeyin lütfen. Oyuna daha yeni başladım, bir de hiç desenin mesinin falan bir şey yok. Mesela sesleri geldi. Çok ses var. Aa, drop'a şey yapıyorlar. Drop için kalkıyorlar. Ne için? Aa, ayak izi var. Botmuş. Gidiyoruz arkadaşlar. Burada bayağı arkadaş, hastayım arkadaşlar ama hasta halimle video çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, silah sesi geldi. Drop var ama drop'a bakmayacağım. Hiç drop'a uğraşamam diyecektim. Ayak izi geldi. Birisi var. Ayak izi geliyor yarım saattir ya, nerede? Hayır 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 hayır. Bu çok iyi. Bunu aldım. on bir saat mermi olmasını bekleyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Gidecek. Böyle basıyoruz. Yani kimse olmadığını düşünüyorum ve hemen alanı çekmem lazım. Herkes hangi şehirde olduğumu yazsın. Benim şehrim İzmir.
Drop var arkadaşlar. Benzin bitti bitecek. O yüzden başka birisinin şey almayı düşünüyorum. Oy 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 oy. Yedir baba, yedir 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 yedir. Aa. Pusucu. Yallah bismillah. Hayır. Maalesef öldük. Yapacak bir şey yok. Nasip böyle nasipmiş. Ama A S L'ciyi aldık en azından. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.